Aracımız çok titiz kullanılmış ve uzun zamandır yol yapamamakta, pardon yapmamaktadır. Bu anlamda adeta bir garaj arabası diyebiliriz. Ağır bir kazaya karışmamıştır. Göründüğü üzere ufak bir sürtünmeden kaynaklı boya deformasyonları meydana gelmiştir. Güneş yanıkları mevcuttur. Ancak değiştirmek ve boyatmak keyfe keder. Servis bakımı yeni yapılmış olup ekspertiz raporları elimizde mevcuttur. Yürüyeni, motoru, kliması eşsiz, türünün tek örneğidir. Ben zaten ilk sahibiyim. Değişeni yok. Her şey orijinal göründüğü üzere. on altı bin kilometrede, yani motor yaşı olarak adeta ömrünün bağrında diyebiliriz. O duvara sürtme olayından sonra içimde bir tedirginlik oluştu. Kullanmak istemedim açıkçası. Satma sebebim bu. Yani kilometresi o günden beri aynı kaldı. Takas kabulümdür. Piyasadaki diğer araçlarla karıştırmayın. Türkiye'de türünün tek örneği. Bok gibi, pardon, ok gibi alet tam anlamıyla. doksan iki bin lira düşünüyorum. Pazarlık az olmak kaydıyla mümkündür. Bu aralar işlerim çok yoğun olduğu için yüz yüze satış imkansızdır. Sırf size kolaylık olsun diye de parayı hesabıma gönderme seçeneği sunuyorum. Noter tanıdık zaten. Satış işlemlerini de ben hallederim. Ayrıca kendimden daha fazla ödün verip tüm bunlardan sonra araç ev adresinize teslim edilecektir. Kapınıza kadar bırakıp size geçireceğim aracı. Kimsenin kimsede hakkı kalmasın. En korktuğum şey kul hakkıdır. Yalnızca ciddi alıcılar arasın.
Neydi çeken bizi bizden? Acı nedir bilmeden, yağmurlu gün görmeden hep akıllı geçindik, kalp kırmayı öğrendik. Söyle ne oldu bize, nefret girdi sevgiye. Kaldın bak sen kendine, ben de kendi kendime.